Merhaba. Bugün A6 boyutunda mini boy cep defterleri yapacağım. Belki görmüşsünüzdür, Pinterest'te dolanan böyle bazı komik mizahi defterler olur işte üstünde People I want to punch in the face ya da Evil Plans gibi böyle komik mizahi defterler. Bu defterler benim çok hoşuma gidiyordu. Ben de bu defterleri denemek istedim. Bunları bir set halinde düşündüm. Toplamda 6 tane mini boy defterimiz olmuş olacak. Hemen malzemeleri göstermek istiyorum. Yine sihirli sözcüğümüz olan A4 ve 14.85'i burada anmadan olmaz. Bir A4'ün yarısını düşünebilirsiniz. Şu şekilde. Kapağı kraft, içi normal beyaz A4 sayfalardan oluşuyor. Burada toplam 12 sayfa var. Ve bunlardan bu şekilde 6 tane hazırladım. Ve daha sonrasında bir yine şablona ihtiyacımız olacak. Geri kalan malzemeler zaten yine bildiğiniz gibi. Şimdi bu defterleri ilk önce dikim aşamasına geçeceğim. Şimdi bunların bir tanesini alıyorum öncelikle. Yine bu şablonu dikişli defter videomdan hatırlarsınız. Bu şablonu yine bu defterler için özel olarak yaptım. Delimi her defasında hesaplamak zorunda kalmayayım ve kolaylık olsun diye. Burada sanırım burası zaten 14.85 boyunda. Şuralardan 1,5 santim bıraktıktan sonra buradan ve baştan ve sondan bunların arası her biri 1 santim. 1 santim arayla burada delikleri açtım. Toplamda 12 delik olmuş. Bunu şimdi buraya koyuyorum. O kıskaçlarla tutturuyorum. Ve bunları deleceğim. Daha sonrasında şablonu çıkartıyorum.
Evet, sonuncuyu da deldim. Şablonu artık bir kenara atabiliriz. Bir işimiz yok. Ve seni de koyalım. Şimdi 6 tane dikmeye hazır defterimiz oldu ve dikim aşamasına geçiyoruz. Şimdi siyah bir iplik kullanacağım. Bu kısma önceki videolardan aşina olabilirsiniz. Bir sürü bu şekilde video çektim. Ama izlemek isteyen olursa diye şimdi bunu bir kere burada detaylıca göstermek istiyorum yine. İlk ortadan başlıyorum. Şöyle. Ve buradan çıktım. Bu taraftan devam ediyorum. Ve yine arkadan çıkıyorum. Tekrar devam ediyorum. Bu noktadan sonra kıskaçları çıkartabilirim. Başladığım orta yere dönmüş oldum. Ve yarısı bitmiş oldu bu şekilde. Şimdi kalan yarısını dikiyorum. Ve bitirdik. Sona gelince bir düğüm atıyorum. Ve ilk defterimiz bitti.
Evet. 6 tane defterimizi dikmiş olduk. Şimdi sırada bunların üzerine gelecek olan yazıları yazmamız var. Dikiş işlemi bittikten sonra bu defterin yine tam ortasını bulup işaretliyorum ve oradan bir çizgi çekeceğim. Bu şekilde. Sonra yine bu yazıyı yazmak için bu harf şablonlarımı kullanacağım. İlk deftere Evil Plans kelimesini yazacağım. Böyle. Kurşun kalemleri siliyorum. People I want to punch in the face. Bunda biraz bu boşluk ayarlama hatası yaptım ama böyle birleşik durunca daha güzel duruyormuş. Numarası yapayım hadi. Fena değil ama biraz daha arasında boşluk bıraksam daha iyi olacaktı. Neyse. Şimdi yine bunu da siliyorum. Bu da tamam. Sıradaki kelimemiz.
Hepsini prese bıraktım. Presten aldım ve şimdi bunları keseceğim. Şimdi defterlerin üst kısmını ve alt kısmını keseceğim. Ve defterler hazır.
Ve mini boy cep defterlerimin yapımı bu şekilde oldu. Dilerseniz siz bunu daha fazla çeşitlendirebilirsiniz. Üstünde Türkçe ya da istediğiniz bir cümleyi yazabilirsiniz. Sanırım video bu kadar. Yine bu defterler ve bu video ile ilgili görüşlerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.